Yeni sezonun en merakla beklenen yapımlarından Halef, Köklerin Çağrısı, izleyicilerle planlanandan daha erken buluşuyor. Daha önce yirmi beş Eylül olarak açıklanan yayın tarihi, sürpriz bir kararla öne çekilerek on sekiz Eylül Perşembe olarak belirlendi. Most Production imzasıyla hazırlanan dizi, bu akşam itibariyle her perşembe saat yirmi sıfır sıfırda NOW'da izleyiciyle buluşacak. Dizinin yapımcılığını Gül Oğuz üstlenirken, yönetmen koltuğunda Deniz Çelebi Dikilitaş oturuyor ve senaryo ekibinin başında ise Ercan Uğur yer alıyor. Halef, Köklerin Çağrısı, geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalan Serhat'ın hikayesine odaklanıyor. Serhat, iki kadın arasında kalan kalbi ve Urfa'nın eşsiz coğrafyasında gelişen olaylarla köklerine geri dönmenin ve kaderiyle yüzleşmenin çarpıcı bir anlatımını sunuyor. Başrollerde genç kuşağın başarılı oyuncularından İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz yer alıyor. Onlara diziye derinlik katacak tecrübeli isimler eşlik ediyor. Bu güçlü oyuncu kadrosunda Onur Bilge, Sezin Bozacı, Mazlum Çimen, Mert Doğan, Ümit Çırak, Benian Dönmez, Beril Kayar, Ayşegül Cengiz, Ozan Çelik, İnci Sefa Cingöz, Ceyda Ceren Edis, Eren Demircan, Birgül Ulusoy, Gökçe Şen, Serhat Kurtay, Veda Yurtsever ve Hakan Salınmış gibi önemli oyuncular bulunuyor. Halef, Köklerin Çağrısı, sürükleyici konusu ve yıldızlarla dolu oyuncu kadrosuyla şimdiden geniş bir izleyici kitlesinin dikkatini çekmeyi başardı. Dizi, yayın tarihinin öne çekilmesiyle birlikte sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Bu erken başlangıç, dizinin yeni sezona güçlü bir giriş yapacağının sinyallerini veriyor. Halef, Köklerin Çağrısı ilk bölümüyle bu akşam NOW ekranlarında.